Şu Zeynep Bastık'la Sertab Erener'in düetine yeni denk geldim. Bir insan niye bunu kendisine yapar?
Siler ismimi şehir, kestirir saçımı kendimi
Enerjisini çok sevdim. Aşırı donuk ve hiçbir şey vaat etmiyor. Mükemmel. Bir de Sertab Erener'i dinleyelim.
Hüsran hep kahır, söyle artık olsun. Ne yalandan yoksun, bırak olsun. İstanbul senin olsun. Ben giderim, İstanbul senin olsun.
Merhaba. E, gün geçmiyor ki ülkede bir cehalet, iki ergenler bitmesin. <laughs> Ah, aslında çok sert girecektim de sakinleşmeye çalışıyorum. Bir tane daha çocuk var böyle. E, anası yaşında kadını e, ezip aşağılamaya çalışıp bilgi birikimi herhangi bir bok olmadan sırf işte linçleyeyim de prim kasayım kafasıyla. Bir o iki bu anasını satayım. Ya sen kimsin Zeynep Bastık'ı eleştiriyorsun? Sen kimsin Sertab Erener'e bilmem ne hani atıfta bulunuyorsun bilmem ne. Yani zaten, zaten sen belki doğmamışsındır bile Sertab Erener varken yani. Nasıl bir kafa anlamıyorum ya. İki insanın ses aralığı farklı. Sertab Erener'in zaten sesine Sezen Aksu bile ulaşamıyor. <laughs> Ya da mesela Megastar Tarkan niye Sertab Erener değil dersin ama bu işler böyle olmuyor. Yani kadın bunu kendine prensip edinmiş ya da işte kompleks yapmamış bir şekilde falan filan millete laf etmiyor. Sen kimsin abi yirmi yaşında halinle cringe muhabbeti yapıyorsunuz. Yani cringe muhabbeti yapmaya çalışıyorsunuz. Zeynep Bastık ne durumda? Ay ne kadar cringe. Ay kendine bir insan niye bunu yapar falan. Ulan <laughs> çok uzun bir konu ama yani Zeynep öyle ya da böyle. Bir dönem Ekşi Sözlük'te çok fazla taciz vardı bu arada. Yani e, kendi ajansı tarafından. İğrençti bu arada. Trolleri tarafından, çalışanları tarafından, neyse o kocasından doğru bir plan programdı bu. Yapılan bir çalışmaydı. Taciz ede ede sürekli Zeynep Bastık muhabbeti döndürülüyordu. Zeynep'le hatta Sezen Aksu kıyaslanıyordu. Bir sürü muhabbet. Bir noktaya getirebilmek için algı yapıyorlardı ama çok ters tepti yani bizde. Bilinçte ters tepiyor. İğrenç diyorsun, daha bir tiksiniyorsun. Ama ya kızdan tiksinmeyeceğin varsa da tiksiniyorsun. Ama bilinçaltına maalesef giriyor mu? Giriyor demek ki. Şu an bu kızla yani kimse kimseyle düet yapmazken, ortalığa çıkmazken, programa katılmazken bu kızın programına hayır diyecek insan yok. Çünkü patlamayan şarkı patlıyor ya da patlamış şarkı daha bir farklı noktaya evriliyor. Mesela dinlemeyeceğim bir tarzsa dinleyebileceğim bir tarza dönüşüyor. Zeynep hakkında konuşmam gerekirse yolda görsem dikkatimi çekmez. Sesi de belki yani muhtemelen dikkat çekmez. Güzel, güzel söylüyor ama dikkat çekmez. Yani bir noktaya gelmiş mi? Gelmiş.
Bu, bu böyle bir şey. Yani sen de bunu eleştirecek merci değilsin. Benim dediğim gibi takıldığım nokta hiçbir bilgi birikimi olmayan bu gerizekalılar sürekli milleti aşağılayarak cringe muamelesi gösteriyor. Her şeyi kendilerine ait ve kendilerine hak zannediyorlar vesaire. E buraya geliyor biraz. Neyse yine kötü konuşmadım. Ama hani beyni olan birisi zaten şunu bilir. Y, Z falan fark etmez. İkisinin tarzı, şusu, busu her şeyi farklı. Ne yaparsan yap. E, Sertab zaten yolunda. Parasını kazanıyor bilmem ne falan. Şimdi başka bir şey söylemem gerekirse şunu söyleyeyim mesela. Çok başka yerlere girmek istemedim ama e, Zeynep'in düet yaptığı bir Göksel vardı. Ben izlediğimde şunu görmüştüm. E, hani genç olduğu için Zeynep hiçbir anlamda yorulmamış bir tip. Ne yaş olarak, ne tecrübe, yaşantı olarak, ne başka bir şey, ne ses olarak. Ve onun böyle çok e, dudağını bile kımıldatmadan e, girebildiği ses tonlarına Gö- Göksel gireceği zaman çok kastığını fark ettim ben. Yani bir bağırırken mesela mikrofonu şöyle çekme ihtiyacı falan hissediyor ve çok kasıyor ağzıyla. Tarzıdır başka bir şey ama onu fark ettim. Yani sonuçta yaşlanmış bir kadın, yaşlanmış bir ses. Ee, eskisi gibi söyleyebilmek için kasan bir hali vardı bana göre. Şimdi geçip Göksel linci mi yapalım? Bir insan kendine bunu niye yapar? Kadının mesleği o. Zeynep eleştirmeye çalışıyorsun. Zeynep başarılı maalesef. Yani maalesef derken hani yakıştırın yakıştırmayın o anlamda söylüyorum. Yani başarılı. O yumuşak bir şekilde söylüyor. Tutan da bu. Bu tuttu. Yani bu kızı başarılı bulabilmek için illa böyle on perde yükseğe çıkmasına gerek yok. Başarılı mı? Başarılı. Niye eleştiriyorsunuz anlamıyorum. E, bilmeyen için biraz açıklayıcı olsun diye şu konuya gireceğim mecbur. Pardon şu gözükmesin. <laughs> e, bak zamanında e, underground rap meşhurdu. O tarzda yaptılar. O yüzden mesela Şehinşah farklı bir tarz, tarz denediği için o dönemde de patladı. Şu an daha da bir patlıyor tabii ki. Yani T-Rap'i de eleştiriyorlardı geçmişteki insanlar ama T-Rap patlayan T-Rap. Beğen beğenme patlıyor. Hatta Sago bile bir noktada T-Rap'e kaçmak zorunda kaldı. Çünkü kendisi kendi tarzıyla ortaya çıktığında bunu çok tutmadığını görüyor, biliyor ya da tutanı görüyor. Bir noktada da kaymak zorunda. Yani düne kadar alıştığımız bir şey var ama onu arayamayız. Ee, mesela e, beat'e çok önem verilmezdi, söyleyiş tarzına önem verilirdi ve belli bir rap kalıbında söylenirdi. Ama şu an mesela geçmiştekiler hariç günceldeki insanlar dinlemez. Çünkü sarmıyor. Çünkü artık müzik sarıyor. Arkadaki beste sarıyor. Anlatabiliyor muyum? E geçip de işte hadi onu eleştirelim. Sen sırf ona alışkınsın diye de onu biliyorsun diye bunu eleştirelim. Eleştiri eleştiri olmuyor. Senin şurada oturup boş boş konuştuğun noktada bu kız senden çok fazla büyük değil ama geldiği hal ortada. E, o sebep bu sebep fark etmez.
Ataerkil bir sistemde yaşıyorsak senin daha büyük bir bok olabilmen gerekiyor. Çünkü sistem erkekleri koruyor ve çok daha fazla, çok daha kolay bir şekilde yüceltebiliyor. Sen de bok olabilmişsin. Geçip de boş boş konuşmaktan başka. Bu kız daha bilmem kaç sene öncesinde bile Amerika'da bir evde çok daha rahat, çok rahat kalabiliyordu. E, aldığı, kazandığı paranın haddi hesabı yok. Hani bir başarıysa eğer sen e, bayağı bir e, Afrika gibi kalıyorsun. Hani hadi yumuşak konuşalım. <laughs> Neyi anlatayım bilmiyorum. Geçmişe çok git, gitmek istemiyorum yani. O dönem bir şey patlıyor, o meşhur oluyor, o tutuyor. E dediğim gibi T-Rap'le dalga geçtiniz ama şu an T-Rap tutuyor. Sürekli ya bir insan bunu kendine nasıl yapar demeye gerek yok. Millet çünkü para kazandıktan sonra, ünlü olduktan sonra, e düne kadar YouTuber'lar falan filan da eziklenirdi. YouTuber'lar TikTok'u ezikliyor bilmem ne. Gidiyor konu yani. Üf, hakikaten tekrar aynı örneği vereceğim. Cehennem örneğindeki gibi yani. Birbirimizi sürekli aşağı çekmekle uğraşıyoruz. Bu da senin aşağılık kompleksini gösteriyor. Yani şunu söyleyeyim de tam e, siz gibi gerizekalıları konu normal gitsin. <laughs> Z kuşağısını çünkü e, sonunu öyle bitirmezsek basmaz kafanız. Zeynep'in böyle bir derdi yok. Zeynep'in Sertab'la yarışma derdi yok. Zeynep çok haddini bilen bir kız. Ama tutan, ola, o, tutan ve tutacak olan şey bu olacak olsa sesini geliştirmesi zaten bir eğitime bakıyor. Anladın mı? Kızın olayı o zaten. Kasmadığı için, yumuşak bir şekilde, çok doğal bir şekilde, çok sakin bir şekilde söyleyebildiği için herkesin dinleyebileceği bir hale getiriyor şarkıyı. O yüzden herkes dinliyor. Çünkü mesela bu bir metal değil, rock değil, pop değil. Popla rock zamanında ayrıldı. Atıyorum rock'la pop ya da pop'la, yani neyse işte rock'la rap, rock'la pop ayrı ayrı ayrıldı. Hep bunların böyle bir savaşı döndü bir şekilde. Herkes birbirine karşı düşman, zıtlık mıtlık bilmem ne bir şeyler. Bu böyle olmuyor. Yani şu an bunu tek Zeynep yapıyor. Zeynep yapabiliyor. Zeynep yapınca bir noktaya çıkıyor. Benim de bu arada kulağımı tırmalar. E, Türkler mesela yabancı bir şarkı söylerken çok kasıyor ağzını böyle o aksana, jargona girmek için falan filan. Normali olmadığını bildiğin için ve taklit yapıyor olduğunu bildiğin için eh, falan gibi geliyor mesela bana. Ama bu kızın olayı o zaten. Diyorum ya başarılı, sen bul bulma ne fark eder, kız başarılı. E, kız affedersin sümük atsa milyon izlenir şu an, anlatabiliyor muyum yani? Hani sen debeleniyorsun ya birilerini linç edeyim de işte bir on beş bin beğeni gelsin, bir üstlere çıkayım bir şeyler. E, yorumlara falan bile bakmadım, gerek yok ama çünkü sizin gibi tiplere de kimse öyle beyinsizce yalakalık yapmıyor zaten. Aksi fikirler yazılıyor yorumlarda, onu da görebiliyorum az çok. Burada vasıfsız olan sensin, cringe olan sensin, onu söyleyeyim. Dediğim gibi yani bu başarı başarısızlık muhabbeti değil. Kızın zaten böyle bir derdi yok. Kızın tarzı bu. Öyle ölene kadar da da tarzı bu olacak. Sezen Aksu da mesela o kadar Yıldız Tilbe ile çalıştı, Sertab Erener gözünün dibindeydi. O da benzer şeyi yapmayı deneyebilirdi, denemiyor. Kadının bir tarzı var, bu tutsa da tutmasa da. Geç biraz bir kitap oku anasını sattığımız sala. Sezen Aksu'nun ilk e, kaseti falan satmamış bile. Bir şekilde o döndürmüş devranı ama satmamış bile. Satmadığı halde kadın bu tarzı bozmadan devam etmiş de bir şekilde pik yapmış çıkmış. Yani millet size sormayacak. Onu söyleyeyim yani, millet size sormayacak ne yapacağını.
E, video bari on dakika olsun diye konuşacağım, yoksa derdim değil açıkçası. Ama işte şundan bahsediyorum yani sizin gibi Z kuşaklarına gerizekalı anne babası eğitim vermediği için, had, had bildirmediği için, e, bir sınır çizgi çekmediği için, hatta başka bir video var değiniriz tekrar. E, hep böyle bir en ufak bir şey, hatta söyleyeyim bak, e, oğlu işte duvar kırılıyor, bak anne ne yaptım diyor. Annesi direkt böyle muhteşem misin oğlum filan filan. Yani siz böyle salakça da davrandığınızda da bile hani gerizekalı gerizekalı gibi davranmayalım da travma oluşmasın denerek mesela size sürekli övgü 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 övgü. Siz böyle ne yapacağınızı bilmeyen gerizekalı tipler oldunuz. Bir kere yaşına haddini bilin. Diyelim ki e, Zeynep senden iki yaş büyük olsun. Yine de desen haddini bileceksin. Had bilmiyorsunuz bu anlamda. İlla on yaşa kırk yaşa falan gerek yok. Yaşıt bile olsa ya da senden küçük bile olsa haddinizi bileceksiniz. Haddinizi bilmediğiniz başka bir videoda var zaten. Video, videosunu yapmıştım. Lafa gelince Z kuşağı kurtaracak. Z kuşağı bangır bangır ama şurada oturup da milleti linç etmeye çalışmaktan başka o olmayan beyinlerinizde başka yaptığınız hiçbir bok yok. Yani kullandığınız çoğu cümle zaten bu video için demiyorum ama kullandığınız çoğu cümle Y kuşağından devşirme. Sen şu an böyle hadsizce konuşabiliyorsan bile Y kuşağı anan baban sayesinde. O yüzden çok bir şey söylemeyeyim. Sırf böyle beni konuşturdu konuşturdum bari on dakika olsun diye hani devam ediyorum. E, herkese rica ediyorum abi. Şu çocuğunuzun eğitimine dikkat edin biraz. Yerin demiyorum ama durması gereken noktayı bilin. Çünkü sizin bu yirmi senede bu pezevenge mesela vermediğiniz eğitimi şu an ben vermekle meşgul olmak zorunda kalıyorum. Görmek zorunda değiliz. Hani daha fazla hadsizliği, saygısızlığı, terbiyesizliği görmek zorunda değiliz.